Game Mega kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Diablo Immortal oyun serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Diablo Immortal'a yeni başlayan arkadaşlar için oyunun ana senaryosunu, ana hikayesini bitirdikten sonra ne yapmalıyım ya da oyunda nasıl ilerlemeliyim sorusuna bu videoda sizlerle beraber cevap bulacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Herkese keyifli seyirler. Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlerle beraber Diablo Immortal oyunu içerisinde oyuna yeni başlamış olan arkadaşların oyunun ana hikaye görevlerini bitirdikten sonra yapmaları gereken ve oyun içerisinde en iyi keyif alabilmeleri için ve karakterlerini geliştirebilmek adına izlemeleri gereken yol haritasından günlük olarak yapmaları gereken görevlerden bahsedeceğim. Ben mesela oyuna girdiğim takdirde bir gün içerisinde hangi etkinlikleri, hangi görevleri yapıyorum, karakterimi geliştirirken nasıl bir yol izliyorum, bu videoda bunları sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Sol taraftaki yer alan görev penceresindeki ana görev dizisini bitirdikten sonra arkadaşlar bizim ilk başta gelmemiz gereken yer oyunun ana kenti olan West March kenti olacaktır. Bu kente geldikten sonra yapmanız gereken ikinci şey ise karakterinizi oyun içerisinde daha hızlı bir şekilde geliştirebilmek için mutlaka bir klana katılın. Çünkü klana katılmazsanız oyun içerisinde ilerlemeniz ve gelişmeniz oldukça zorlaşacaktır. Birçok klan aktivitesine katılamazsınız veya oyun içerisindeki klan savaşları isimli kısımda karakterinize yer veremezsiniz. Bu yüzden karakterinizin daha hızlı bir şekilde oyun içerisinde ilerlemesini istiyorsanız mutlaka bir adet klana ve bir adet de savaş birliğine yani Warband'a katılmanız gerekmektedir. Bunun sağlamış olduğu avantajlar size çok büyük oranda fayda getirecektir. Klan arayışındaysanız şu anda The Butcher server'ı içerisindeki SkyTürk 2 isimli klana gelebilirsiniz. Bu benim de üyesi olduğum bir klandır. Ben burada lider konumunda değilim ancak üye olarak bu klanda ilerlemekteyim. Şu anda 100 kişilik klanda 4 kişilik boş yerimiz kaldı. 96 kişilik bir oyuncu grubuna sahibiz klan içerisinde. İsterseniz bu klana da katılabilirsiniz. Tek şartımız bir Türk oyuncu olmanız ve oyun içerisinde gelişme isteğine sahip olmanız arkadaşlar.
Olabildiğince çevrim içi oyuncu sayısı bu klanda çok fazladır. O yüzden geldiğiniz takdirde klana çok hızlı bir şekilde yardım, destek isterseniz klan chatine yazmanız yeterli olacaktır. Bunun haricinde bir adet de Warband'a katılmanız lazım. Yani savaş birliğine. Bizim gene katılmış olduğum, benim de üyesi olduğum Warband'da şu anda bildiğim kadarıyla evet 3 kişilik boş yer var. İsterseniz bu Warband'a da gelerek bizimle beraber oyun içerisinde ilerleyebilirsiniz. Warband'ımızın ismi de buradaki görebileceğiniz şekilde. Biz genel olarak herkesi kabul ediyoruz. Sadece Türk oyuncu olmanız yeterlidir Warband'a girebilmek için. Levelinizin herhangi bir önemi yoktur. Bunun dışında arkadaşlar klana ve Warband'a katıldıktan sonra oyun içerisinde yapmanız gereken ilk etkinlik Bounty dediğimiz kelle avı görevleridir. Bounty görevlerini yapmamızın nedeni ise oyun içerisindeki Legendary item yani efsanevi itemları düşürme olasılığını arttırmaktır. Bounty görevlerini oyun içerisinde buradaki görmüş olduğunuz ödül tahtası isimli kısımdan almaktayız. Kabul et dediğimiz takdirde eğer bounty hiç yapmadıysanız 24 adet bounty gelmiş olacak. Ancak düzenli olarak her gün bounty görevlerini yapıyorsanız o zaman günlük olarak 8 tane tamamlamanız gereken bounty olacaktır. Bu bounty yani ödül tahtası görevlerini tamamladığınız takdirde ise büyük bir oranda XP ve Legendary item'la ödüllenme şansınız olacaktır. Buradaki Derek isimli ödül avı subayına geliyorsunuz bu görevleri tamamladıktan sonra bununla etkileşime giriyorsunuz ve size bir sandık veriyor. Sandık içerisinden genelde Legendary item da düşmektedir ve bu sayede de karakterinize ilgili Legendary itemları takarak build'ini geliştirebilirsiniz. Bunun dışında Horadrim Sunağı isimli bir tane yerimiz var. Burası Yaratık Ansiklopedisi. Bu yaratık ansiklopedisini de günlük olarak yapmanız gerekiyor. Genel olarak bir günde 3 adet yaratık ansiklopedisi açabiliyorsunuz. Bu yaratık ansiklopedilerini açabilmeniz içinse haritada farm yaparken Korkunç Öz isimli bu turuncu boncuktan düşürmeniz lazım. Bu boncuktan her 10 adet düşürdüğünüz takdirde buraya geliyorsunuz ve buradaki yaratık ansiklopedisiyle etkileşimine girdiğiniz takdirde hem büyük bir oranda leveliniz, XP'niz artıyor hem de içerisinden gene Legendary item yani turuncu renkli efsanevi eşya düşme oranı da oldukça yüksektir. Bunun dışında bu ikisinin dışında yapmanız gereken bir diğer şey ise klanınızla beraber buradaki lanetli kuleleri temizlemek.
Şu anda görebileceğiniz üzere bizim SkyTürk 2 klanı olmak üzere bir adet lanetli kulemiz var. Bu lanetli kuleyi her gün temizlediğimiz takdirde büyük bir oranda XP, altın ve buradaki temizleme kısmını gerçekleştirdiğimiz takdirde belirli zaman aralıklarında şuradaki sandığı açarak içerisinden ise çeşitli ödüller kazanabiliyoruz. Ekstradan tabii ki size sağlamış olduğu bir diğer avantaj da zindanları döndüğünüz takdirde gene efsane ve öge düşme ihtimalini arttırmanız. Bu yüzden mutlaka bir lanetli kule etkinliğine katılın ve klanınıza katkı sağlamaya çalışın arkadaşlar. Bunun dışında ise günlük olarak yaptığım benim bir diğer aktivite ise buradaki görmüş olduğunuz mücadele yarığı girişi. Kendi gücünüzü arttırdıkça, yani CR dediğimiz oranı arttırdıkça burada kendinizi sınamanız lazım. Bu mücadele yarığını ne kadar arttırırsanız düşüreceğiniz farmlar sonucundaki Legendary item'ın kalitesi de bu ölçüde artacaktır. Bu yüzden kendinizi belirli aralıklarla buraya gelerek sınamanız gerekiyor. Buna dışında günlük olarak buraya da katılarak eğer elinizde ilgili nadir arma veya işte efsanevi arma gibi armalarla bayağı biriktirdiyseniz buraya girin, grup bul deyin ve buradaki görmüş olduğunuz eski yarığı da dönün. Bu eski yarığı peki biz niye yapıyoruz? Buradaki eski yarığı yaparak da Legendary Gem düşürme şansımızı arttırıyoruz ve bu sayede de bu build'imize bu gemleri de dolanarak çok daha güçlü bir hale geliyoruz aslında. Bunun dışında günlük olarak yapmamız gereken bir diğer aktivite ise buradaki sekmeyi tıkladığımızda karşımıza çıkan 3 adet bizim standart zindan dönmemiz gerekiyor bir gün içerisinde. Bu zindanları döktüğünüz takdirde 3 adet zindanı tamamladığınızda bir adet set itemla ödüllendiriliyorsunuz. Eğer 3 gün mesela üst üste oyuna girmediniz, bu 3 defaya kadar üst üste biniyor ve 9 kere zindan döndüğünüz takdirde 3 adet de set itemla ödüllendirilme şansınız artacaktır. İsterseniz buradan 7 kez günlük olarak rastgele zindan da dönebilirsiniz. Ben bazen günlük olarak 7 kez rastgele zindan dönüyorum ve bu sayede de gene aynı şekilde set item düşürme ihtimalimi arttırıyorum. Şu anda tabii ki lanetli kuleden gelen %15'lik zindanlarda efsanevi öge düşürme buff'ı olduğu için rastgele zindan dönerken aynı zamanda Legendary item da kasmış oluyorum klasımda. Bu sayede karakterim çok daha hızlı bir şekilde gelişecektir.
Bunun dışında yapmanız gereken bir diğer etkinlik ise burada görebileceğiniz Westmarch kentinde bulunan İbn Fah'ın Kutsal Alanı isimli bölmedir. Burada ilerlediğiniz takdirde bir adet koridorla karşılaşacaksınız ve bu koridoru günlük olarak mutlaka bir kere temizlemeniz lazım. Bu koridoru temizlediğiniz takdirde çeşitli anahtarlarla ödüllendirilirsiniz. Ve bu anahtarlarla koridorun sonundaki hazine odasını açtığınız takdirde içerisinde düşen taşlarla kullanarak buradaki görmüş olduğunuz bizim önceki videolarda da anlatmış olduğum taşların seviyesini yükseltmemizi sağlar ve bu sayede de can, hasar, zırh, tesir, direnç gibi temel statları kazanma şansını elde ederiz. Bunlar bir gün içerisinde oyunun ana senaryosunu bitirdikten sonra yapmanız gereken aktivitelerdir. Bir de belirli aralıklarla kimisini Warband ile, kimisini ise klanınız ile yapmanız gereken aktiviteler de vardır. Bu aktiviteleri şu şekilde gösterelim. İlk başta Warband'da yapmanız gereken aktivitelerden bahsedelim. Warband'a katıldığınız takdirde Warband üyeleriyle beraber zindan dönerseniz çeşitli puanlar elde edersiniz. Puanımız da buradaki görmüş olduğunuz Savaşçı Birliği'nin faaliyet puanı. Bu puanı kullandığınız takdirde ise kadim tablo dediğimiz bu tabloya yükseltme verirsiniz ve bunlar da oyun içerisindeki temel statlar olan zeka, irade, kuvvet, canlılık gibi statların oranını yükseltmenizi ve karakterinizi çok daha güçlü bir hale getirmenizi sağlar. O yüzden buraya da mutlaka yükselt diyerek puan biriktikçe bu aktiviteyi de yapmayı unutmayın. Bunun haricinde tabii ki arkadaşlar bizim savaş birliği ile beraber yapmamız gereken ben kısaca kale savunması demiş olduğum 8 turn, 8 dalga olarak üstümüze akın akın gelen düşmanları kestiğimiz bir oyun içi etkinlik var. Bu etkinliği de gene Warband'ınızdaki ekibinizle beraber haftada en azından bir ya da iki kez tamamlayabilirsiniz. Genel olarak pazartesi ve perşembe günleri tamamlamanızı öneririm. Çünkü genelde haftada iki kere resetleniyor bu mekanikte. Bunun haricinde tabii ki gene pazartesi ve perşembe günleri oyun içerisinde tamamlamanız gereken bir diğer etkinlik ise Hell Quarry demiş olduğumuz etkinliktir. Hell Quarry'de buradaki görmüş olduğunuz şeytani portal kısmıdır. Bu şeytani portalda ise dönmemizin en büyük nedeni ilk başta dünya zorluk seviyelerinin kilidini açarak bir üst zorluk seviyesine geçmektir. Şu anda oyun içerisinde toplam burada da görebileceğiniz üzere 4, 5, 6, 7 tane zorluk seviyesi var ve en son zorluk seviyesi Azap 3. Bu zorluk seviyelerini peki nasıl açacağım diye soruyorsanız, bu zorluk seviyelerini açmak için de her dünya zorluk seviyesinin son boss'unu mutlaka kesmeniz lazım. Bunu tek başıma keseceğim diye uğraşmanıza gerek yok. Ekiple kesersiniz. Hızlı bir şekilde dünya zorluk seviyesinin kilidini açarsınız ve bir üst seviyeye çıkmanız daha hızlı bir şekilde kolaylaşacaktır. Bir diğer bizim burayı dönme nedenimiz ise arkadaşlar, buradan hem gene gizemli eşyadan gene Legendary Item düşürme şansımız oluyor. Çeşitli oranda XP kazanabiliyoruz. Ve bu Hell Quarry'yi dönmemizin bir diğer nedeni de Hell Quarry isimli sekmedeki buradaki görmüş olduğunuz iblis kalıntıları elimize düştükçe buradaki sandığa bu kalıntıları yerleştirerek gücümüze güç katmamız. Bunun dışında Hell Quarry'nin de bu iblis kalıntılarını parçalayarak eğer düşük seviyede elinizde biriktiyse buranın da seviyesini yükseltebilirsiniz ve bu sayede gene temel statları kazanarak kendi gücünüze güç katmış ve build'inizi daha iyi bir hale getirmiş olursunuz. Bazı arkadaşlar şu şekilde bir soru sormuş. PvP sınırlı mı ya da hani ben PvP'ye katılmak istedim ancak katılamıyorum, oyun izin vermiyor. Bu oyunda PvP'ye kafaya göre katılamıyorsunuz arkadaşlar. PvP'nin günlük saat dilimi ve takip etmeniz gereken aktivite takvimi var. Günün belirli zamanlarında PvP açılıyor ve siz isterseniz diğer oyuncularla mücadele etmek isterseniz bu saat aralığında oyunun içerisine girerek PvP etkinliklerinden faydalanabilirsiniz. Bu aktiviteleri ise burada görmüş olduğunuz faaliyet takvimini tıklayarak takip edebilirsiniz. Oyun içerisindeki bütün aktiviteler buradan gözükmekte. Burada kimisi Shadow ve Immortal mekaniğini ilgilendiren aktivitelerken kimisi savaş alanı gibi biraz da PvP'ye yönelik aktiviteler olacaktır. Ekstradan öne çıkan sekmesinde tıkladığınız takdirde buradan günlere ve saatlerine kadar hangi aktivitenin geleceğini, hangi haritaya özel aktivitenin geleceğini veya bu aktivitenin hani haftanın hangi günlerinde hangi saat arasında gerçekleşeceğini görebilirsiniz. Bu yüzden faaliyet takvimini mutlaka takip etmenizi öneririm oyun içerisinde. Bu sayede oyun içerisinde ana senaryoyu bitirdikten sonra bütün aktivitelerden faydalanabilirsiniz. Ben oyun içerisinde genelde PvP ile uğraşmıyorum. Çünkü Diablo tarzı oyunlar, hack and slash oyunlar veya ARPG olarak adlandırmış olduğumuz bu oyun türü genelde PvP'ye yönelik aslında bir oyun türü değildir. Bu oyunun mantığı PvE'dir. Siz PvP oynamak istiyorsanız MMORPG oynamanız gerekmektedir. Mesela World of Warcraft oynayabilirsiniz. Ondaki PvP modu bence Diablo'ya göre çok daha kullanışlı ve avantajlı diyebilirim.
Ancak Diablo'nun her zaman olayı PvE'ydi. Siz büyük düşmanları ekibinizle, partinizle beraber kesmeye çalışırdınız. Keza bunun bilgisayar versiyonu olan şu andaki benim de gene kanalda yer verdiğim Diablo 4 oyununda da PvP'ye bakan yok. Tamamen herkesin hedefi PvE'de kendi karakterini, build'ini inşa ederek ilerlemektir. Kısaca bu videoda sizlere oyun içerisinde ana senaryoyu bitirdikten sonra ben bu oyunda nasıl ilerlemeliyim, günlük olarak hangi aktiviteleri yapmak istiyorum veya nasıl bir yol izlemeliyim diye düşünen arkadaşlara yardımcı olmak için bu videoyu çektim. Çok fazla yorum geliyordu bu tür. Ben oyuna yeni başladım ama hikayeyi bitirdikten sonra ne yapacağımı bilmiyorum diye. O arkadaşlara da umarım bu video faydalı olur diye düşünüyorum. Kısaca bu videoda söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımızda Diablo'ya dair bütün güncel içeriklere anında ulaşabilirsiniz. Bir diğer duyurum ise ikinci kanalım olan Siber Mega kanalını açtım. Bu kanalda ise benim de kendi has mesleğim olan, ben aslında yönetim bilişim sistemleri mezunuyum, yazılımcıyım ve pedagojik formasyon eğitimini tamamlamış olan bir bilgisayar öğretmeni adayım. Siber Mega kanalında ise kendi mesleğim olan yazılıma dair içerikler, eğitim setleri, teknolojiye ve grafik tasarım dünyasına da dair ekstra eğitsel içerikler paylaşmaktayım. İlginizi çekerse o tarafına da takip etmenizi ve kanala abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.